Selamlar, ben Kübra. Kedi Dünyası'nın sesiyle sizlerle buluşuyorum. Burası Kedi Mikrofonu. Kedilerin dünyasına adım atıp onların büyüleyici yaşamlarını keşfetmek için buradayım. Eğer hazırsak patileri şıklatalım ve bu yolculuğa başlayalım.
Like and subscribe.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu ilk bölümde hem tanışalım hem de güzel bir başlangıç yapalım istedim. Bugün sizlere hayatımın tüm dengesini değiştiren en beklenmedik misafirleri Mişa ve Prenseslerine doğru evrilen serüvenimi anlatacağım. Küçüklüğümden kalan travmalar nedeniyle kedilere karşı bir zaafım olsa da bir mesafem hep vardı. Ta ki Mişa ile tanışana kadar. Şimdi ruhumun yansıması olan kedilerle dolu bir dünyadayım ve size bu dünyanın kapılarını açmak için buradayım. Başlamadan önce biraz geriye gitmek istiyorum. Çocukluktan beri hayvanlara karşı hep bir ilgim vardı. Özellikle de köpeklere. Ancak evde hayvan istemeyen bir anneyle büyüyordum. Evcil hayvan sahibi olmak benim için bir hayaldi. Liseye yeni başladığım aylarda bir gün arkadaşımla dışarıda dolaşırken minik bir yavru kediyle karşılaştık. Biraz sevdik, oynadık onunla. Sonra karnı açtır düşüncesiyle hemen bir marketten süt alıp önüne koyduk. Ama tabii o zamanlar kedilere normal süt verilmemesi gerektiğini bilmiyordum. Bugün biliyorum ki kediler laktozsuz süt ya da onlar için özel hazırlanmış süt tozlarıyla beslenmeli. Sevimli kedicik o gün karnını doyurdu. Akşam olmak üzereydi. Benim de artık eve gitmem gerekiyordu. Ama ne var ki o yavru kedi asla peşimden ayrılmıyordu. Bir de bir tatlı görseniz o küçücük boynuyla dışarıda tek başına ne yapardı ki? Belli ki annesi de yoktu. Tabii onu orada bırakıp arkamı dönüp gidemezdim. Kucakladığım gibi eve birlikte döndük. Ama atlatmamız gereken bir tehlike vardı. Annem. <laughs> İki hafta annemden habersiz odamda ona bakmayı başarmıştım. Nasılsa gün içinde annem evde olmuyordu. Birlikte çok güzel vakit geçiriyorduk. İsmi kendi ismimin tersten okunuşundan geliyordu. En yakın arkadaşım oluvermişti birden. Her sabah patilerini, gözlerini, kulaklarını temizler, dershaneye bile birlikte gider, dersi beraber dinlerdik. Ta ki annem evden uzaklaştığı bir gün rahatça odamdan çıkarıp arkadaşımın da desteğiyle onu yıkamak için banyoya götüresiye kadar. Minik arkadaşım bir güzel yıkamaya koyulmuşken kapının açılmasıyla annemin çığlıklarıyla karşılaşmamız bir oldu. Anne lütfen bak çok tatlı, hem o kadar temiz ki tuvaletini bile banyo deliğine veya gazeteye yapıyor. Israrlarıma karşın hevesini alsın düşüncesiyle bir müddet müsaade etmesine ikna etmişsem de bir gün uyandığımda hep yanımda soluğunu alan o minik dostumu evin hiçbir noktasında bulamamış, sokak sokak aramış, ödüllü ilan bile bastırmama rağmen hiçbir yerde bulamamıştım. Çok sonradan öğrendim ki annem ben uyurken ablama al bunu götür demiş. O zamanlar bu ihtimali hiç düşünmemiştim ya da düşünmek dahi istememiştim. Bana kapıdan kaçmıştır, biz görmedik dediler. Ve bu sözle kandırıldım maalesef son iki yıl öncesine kadar hem de. Ama asıl olay üniversite yıllarımda başladı. Takvimler iki bin dokuz yılını gösterirken üniversite hayatına atılmış, ayrı bir şehirde tek başına yaşadığım, evin kurallarının tamamen bana ait olmasının verdiği cesaretle hayvan sahiplenme özgürlüğüm vardı tabii. Öğrenci evimin karşısındaki boş bir arazide yeni doğan köpekleri gördüm bir gün. Durur muyum? Zaten yeni de böyle köpeklerle ilgili bir film izlemişim. Sevgim tavan. Hemen radarıma aldım. Karşı köşe villadaki bir teyze sahip çıkıyordu onlara. Anneleri cins kırması bir köpekmiş. Sahiplenmem mümkün mü diye sorunca çok sevinmişti teyze de. Sütten kesildikten sonra birini alabilirsin tabii dedi. Dünyalar benim olmuştu o sözle. Günler geçmiyordu benim için. Neyse ki Buffy'ye kavuşmam uzun sürmedi. Buffy, gözlerinin etrafında açık kahve bir maske hayal edin. Alnındaki renk geçişleri yumuşak, koyu kahve tonlarından açık krem rengine doğru geçiş yapıyor. Böyle küçük kulaklı, kaslı bir köpüş. Beagle cinsini bilir misiniz? Ona benziyordu aynı. Tek farkı siyah renkler pek hakim değildi ve kulakları pek uzun sayılmazdı. Ama isterse çok çirkin olsun, aramızdaki uyum, bağ o kadar güçlüydü ki dünyanın en zeki, en güzelini getirsinler, asla değişmezdim. Zaten bir insan evladından nasıl vazgeçer ki? Buffy ile aramızdaki bağ gerçekten çok güçlüydü. O kadar zeki bir köpekti ki hiçbir eğitimi olmamasına rağmen dışarıda tasmasız bir şekilde yan yana yürürdük. Tuvaleti mi geldi? Bir ağacın kenarında işini görmeye durur. Bir yandan da bana da beni bekle, tuvaletimi yapıyorum <laughs> der gibi seslenirdi. Durur beklerdim. Tuvaleti biter bitmez koştur koştur gelirdi yanıma. Her günkü rutinimizi yapar Konyaaltı sahiline inerdik. Zaten evimiz de çok yakındı. Sahilde herkesin gözlerinin üzerine çekmeyi başarır. Kendine de muhakkak bir arkadaş bulurdu. Her gören cinsini sorardı. Halbuki o bir sokak köpeğiydi. Alışverişlerimi yaptığım marketin sahibi olan abi ısrarla her gördüğünde Buffy'yi istiyordu. Bir gün dayanamadım. Biraz sistemli ve çözüm odaklı bir yaklaşımla bu fikrinden vazgeçmesini ama isterse kardeşini getirebileceğimi belirttim. Kabul etti. Böyle çok daha açık renklerde dişi kardeşini onlara sahip çıkan teyzeden teslim almıştım. Onu evimde misafir ettiğim geceyi çok zor <laughs> geçirmiştim gerçekten. Çünkü Buffy'nin aksine çişini yapmadığı yer bırakmadı. Yani <laughs> sen nasıl Buffy'nin kardeşi olabilirsin? Bir de üstüne o kadar yaramaz ki asla söz dinlemiyor. Seni sahibine hemen teslim etmeliyim dedim ona da. Ertesi sabah <laughs> hemen düştük o marketin yoluna. Sahibine teslim ettim. O da sağ olsun bir şarap hediye ederek teşekkürünü iletmişti. Artık sahil gezilerimizde kardeşiyle kumsalda oynama fırsatı yakalamış olmuştu bu sayede Buffy'de. Yürüyüşlerimizin birinde kendimi eve zor attım. Ya öyle bir karın ağrısı yaşıyorum ki anlam veremiyordum. Annemi arıyorum, sıcak bir şey iç diyor. İçiyorum, yok geçmiyor. Sıcak su koy karnına koyuyorum, asla geçmiyor. Ağrı kesici alıyorum, asla. Ne yaptıysam karın ağrımı geçiremedim. Aksine daha çok arttı sancılarım. Ambulansı arıyorum, gelmiyorlar. Basit bir karın ağrısı olarak görüyorlar sanırım. En son doktorun ismini istedim. Sizi şikayet edeceğim dedim. Doktoru verdiler sonra telefona. Artık dedim dayanacak gücüm yok. Ben öldükten sonra mı geleceksiniz? Öyle deyince <laughs> tamam hemen gönderiyoruz dediler. Gönderdiler ama gönderdiği ambulans da sokağın ilerisindeki caddede bekliyor beni. Gecenin bir vakti. Tek başına genç bir kıza bunu yapmanızı hala kınıyorum. İçimde kalmıştı bu. <laughs> Bunu söylemesem olmazdı. Neyse bir şekilde karnımı tuta tuta ambulansa yürüdüm. İçeri aldılar ve ufak bir muayene yaptılar. Sonra karar verdiler ki ambulansta yapabilecekleri bir şey yok. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Yani <laughs> öğlene kadar tetkikler sürdü. Serumda bağladılar. Ağrılarım hafiflemiş. Biraz rahat nefes alıp böyle uykuya dalmışken doktorun adımı seslenişiyle uyandım. Apandisiniz patlamak üzere. Ameliyata almalıyız sizi demesin mi? Ne? O zamanlar on yedi yaşındasın. Hiç ciddi hastalık geçirmemişsin ve bana bir şey olmaz havalarındasın. Bilirsiniz siz de. Reddettim tabii. Yanımda aynı dertten yatan kız da uzun yıllar erteleyip en sonunda ameliyat olmaya gelmiş. Bir şekilde doktorlarla birlik olup gözümü korkutarak ikna ettiler. Buz gibi ameliyathane koridorunda o mavi önlük tarzı hasta kıyafetiyle sıranı beklemek garip bir histi. Yalnızsın, bilmediğin bir şehirdesin, tek başınasın. Annemin gelmesi de en az üç saat sürerdi. Sıramı beklerken tek aklımdaki isim Buffy'ydi. Ameliyatımı oldum, bitti. Uyandığımda annem başucumdaydı. Buffy de arkadaşıma emanetti. Allah'ım nasıl özlemiştim onu. Sürekli arkadaşımı arayıp onu soruyordum. Hemen iyileşip onun yanına gitmek istiyordum. O zamanlar görüntülü aramalar falan da yok tabii. Burnumda tütüyor. Hatırladığım kadarıyla dört beş gün kadar kalmıştım hastanede. Tam taburcu olacağım günün sabahı erken bir saatte telefonum çaldı. Yani normalde hep arayan bendim. Onun araması ve o saatte araması beni korkuttu. İlk cümlem Buffy'ye bir şey mi oldu diyorum. Cevap yok. Gelip yüz yüze anlatırım dedi arkadaşım. Ee, ve evet e, geldi. <laughs> Sonuç hüsran. Gece Buffy'yi yıkamış. Sabah kas katı salonda yerde bulmuş. Veterinerlerden aldığım cevap da o zaman sizin onu terk ettiğinizi düşünüp kendini intihara sürüklemiştir dedi. Belki de arkadaşım kaybetti. Bana öyle bir sebep sundu. Bilemiyorum ne oldu Buffy'me. Ölüsünü bile göremedim. Nerede diye soruyorum. Bir paçavra gibi çöpe attım diyor <laughs> kolay bir şekilde. Bakıyorum çöp konteynerına. Yok. Onu kaybettikten sonra uzun süre toparlayamadım. O bir ay, hatta iki ay her gün ama her gün rüyalarıma girdi. Gözümün önünde asılmış halde görüp çığlıklarla uyandığım kabuslu gecelerim çok oldu. Artık Buffy yoktu ama kardeşiyle sık sık karşılaşıyordum. Buruk kalbimle kardeşini sevmekle yetinmeye çalıştım sadece. Onu unutmak gerçekten kolay olmadı. Bu olay beni derinden sarsmıştı ama hayat devam ediyordu bir şekilde.
Bir zaman sonra Tony girdi hayatıma. Veteriner hekim bir arkadaşım vardı. Arabasının bagajından onu çıkardı. Artık kendine sokakta sahip çıkabilir deyip sokağa salıyordu ki izin vermedim ve onu da sahiplendim. Buffy'den sonra iyi gelmişti bana da ama ne yaramaz bir çocuk da anlatamam. Sanırım onunla bağ kurmaya korkmuştum. Hala atlatamamıştım belki de Buffy'yi. Yine de Tony bana nefes olmuştu. İyi ki de gelmiş. Eve gelir gelmez ayağımın dibinde biterdi hemen. Ama bir gün eve döndüğümde kapıda beni karşılayan olmadı. Çok şaşırdım. Asla evin hiçbir yerinde yok. Sonra odanın birine girdim. O odadan da terasa açılan bir kapı vardı. Ama tam kapanmıyordu. Yani kilitlenmiyordu. Nasıl becerdiyse oranın kapısını açmış ve muhtemelen aşağı atlamış. O gün de hayatımda geçirdiğim zor günlerden biriydi. Aslında çok güzel başlamıştı. Salsa kursumun ilk günüydü. Gayet mutlu şekilde kulağımda kulaklıkla müzik eşliğinde evime dönerken balkondan bir amcanın sesiyle irkildim. Dikkat et kızım, arkandaki sapık seni takip ediyor demesin mi? Arkama bakar bakmaz koşarak giden biri. Dona kaldım. O zamanlar komşum olan Hacer ablamı aramaya çalışıyorum ki beni karşılasın. Kontürüm bitmiş, arayamıyorum. Malum öğrencilik. Öylece kala kaldım. Geriye dönsem nereye gideceğim? İleri doğru da adım atamıyorum korkudan. Tam o anda yürüyüş yapan bir çift şaşkın halimi görüp evime kadar eşlik ettiler bana. Sağ olsunlar. Bir de sadece arkamda beni takip edenle bitmiyor. O hafta bizim apartmana hırsız girdiğini de duymuştum. Onun da etkisi var üzerimde. Sözde Antalya'nın en elit, en gözde mahallesi ama ne yazık ki işte az da olsa yaşanabiliyor. Eve bir şekilde zor atmıştım kendimi zaten. Evde de Tony'yi göremeyince ikinci bir panik yaşadım. Hırsızdan mı korkayım, sapıktan mı bilemedim. Tek başıma bahçeye kadar inmeye cesaret edemedim. E, komşumu da bir şekilde kaptım, indik. E, ve gördük ki bahçede yerde Tony. Neyse ki yaşıyordu. Bir hafta klinikte kaldı. Kolu alçıya alındı. Tam iyileşti. Evimize döndük derken yine balkon kapısını açmaya yeltenmesin mi? Artık ikinci bir vakayı kaldıramazdım gerçekten. Evimin bahçesinde bir yuva yaptım ona ve oraya yerleştirdim. Büyüdü, kocaman oldu ve oradan hiç ayrılmadı Tony. Kediler sözde nankördü değil mi? Üzerinden yıllar geçti. Whoopi adında harika bir evladım da oldu. Ancak yine işler hiç de beklediğim gibi gitmedi. Ve Whoopi'yi bir tanıdığıma sahiplendirmek zorunda kaldım. Bu kararı vermek kolay olmadı ve beni öylesine derinden sarsmıştı ki aynı biz gibi duyguları olan, sana alışan bir canın sahibinin değişmesi onun üzerinde ne kadar travmatik olabilir? Bir düşünün. İşte bu kurmaya çalıştığım empati, yaşadığım tüm bu kötü deneyimler kendime bir söz vermemi getirdi. O zamanlar yaşımın verdiği yetiler bu sorumluluğu kaldırmama yetmedi belki ama bir daha hiçbir canın sorumluluğunu taşıyabilecek imkanım yoksa asla o yola girmeyecektim.
Onlarsız bir hayat yaşama pahasına. Kedi için değil belki ama köpek için bu sözümü hala tutuyorum. Çünkü köpeklerin bahçeli bir evde yaşamalarının gerektiği kanısındayım. Şimdiki aklım, bilgim olsa bütün sorunların çözüm yollarına başvururdum. Ama o zaman da kedilerle böyle bir bağ kuramaz, kim bilir belki hiç Mişa ile Barbie ile yollarımız kesişmezdi. Bu olaylar bana bir şey daha öğretti. Bir canlının sorumluluğunu alamıyorsam ona ömür boyu bakacak yeterli bilgi veya imkanım olmalıydı. Bu yüzden kendimi yeterli hissedene dek bir can sahiplenmeye bir daha cesaret etmem uzun zaman aldı. Ama içimde hep bir boşluk kaldı. Onlarsız hayat nasıl tarif edeyim? Tuzsuz bir yemek gibi ya da şekersiz tatlı. Yıllar geçti, evlendim, şehir değiştirdim, yeni bir hayatın dönemine girmiştim. O süreçte sevgimi sokaktaki canlarla paylaşmaya devam ettim. Ankara'da lojmanın birinde oturuyorduk. O oturduğumuz lojmanın da bir üniversitesiyle bahçesi bitişikti. Bahçeyle üniversiteyi ayıran tek bir duvar vardı. Orada öğrencilerin bakımını üstlendiği köpekleri görüyordum sürekli. Onlarla uzaktan da olsa bir bağ kurar, içim giderek izlemekle yetinirdim. Her site girişinde karşılaşırdık onlarla. Site kapısına giresiye kadar eşlik ederlerdi bana. Verdiğim ikramları da hiç geri çevirmezlerdi. Lojmandaki komşularımızla baktığımız kediler de vardı. Bir gün evimize girip çıkmaya başlayan sarman bir kedi vardı mesela. Hamile olduğunu çok sonradan fark etmiştim. Bu kediyi önce biraz çekinerek sevdim. Çünkü sarman kediler özellikle karakteri oturmuş bir yetişkinse bilirsiniz ne yapacakları bazen belli olmayabiliyor. Derken <laughs> beni haklı çıkardı. Bir gün onu severken aniden ısırmaya başladı. O an içimdeki kedilere karşı çocukluğumdan gelen travmanın verdiği o küçük korku yeniden alevlendi. Kedilerle arama yeniden bir mesafe koymuştum. O günden sonra müsaade ettiği kadar sevdim sarmanı. Hep içimde böyle bir tedirginlikle. Ama her zaman tekir veya sarman fark etmeksizin çekinmeden sevenlere karşı gıpta ile baktığımı itiraf etmeliyim burada. Yani cins kedi gibi değiller çünkü. Bu da zaten onlara daha farklı bir hava katmıyor mu? Onları daha eğlenceli yapmıyor mu? Neyse günler geçti. Sarmanın yavruları büyümeye ve insanlarla alışmaya başladılar. Sonra yağmurlu bir gün sabah onları beslemek için çıktığımda ne sarmanı ne de yavrularını görebildim. Araştırma ve soruşturmalarım sonucu öğrendim ki üniversitenin bahçesindeki köpekler anne kediyi ve yavrularını site içine girmeyi başarıp bir de bodrum katındaki yuvalarından bulup öldürüp her birini başka bir kenara atmayı başarabilmişler. Bodrum katına nasıl girebildikleri kafamda koca bir soru işareti oluşturdu. Tam anlamıyla yıkılmıştım çünkü köpekleri de seviyorum. Köpeklerle ayrı bir iletişim var. Kedilerle ayrı bir iletişimim var. Yani o tatlış köpekler bunu nasıl yapabildi? Aklım evet doğaları bu dese de kalbim konduramadı. Altında acaba başka bir şey var mı derken iki öğrenci kayıp olan iki yavrunun ölüsünü de bir karton poşette getirip teslim ettiklerinde ikna oldum maalesef. İşte tam bu dönemlerde eşim sürekli bana kedi videoları gösteriyor. Bu videolarla beni ikna etmeye çalışıyordu.
Başlarda bu fikre sıcak bakmadım. Çünkü içimdeki tedirginlik ağır basıyordu. Ama o sevgi dolu videoları izledikçe kedilere karşı içimdeki tohumlar yeniden filizlenmeye başladı haliyle. Zaten içimde kocaman bir boşluk var. Tabii direnmem uzun sürmedi ve dedim ki eğer bir kedi sahipleneceksek sakin bir kedi olsun. Çekinmeden sevebileyim. Hatta beyaz, mavi gözlü bir pamuğumuz olsa ne güzel olur. Hayalimizdeki gibi. Aslında bu çok sonradan fark edeceğim bir manifestoydu. Merak etmeyin, oraya geleceğim. İşte kendimden de yeterince emin olduktan sonra arayışımız başladı. İlanlara bakıyorum, her yerde arıyorum ama ne zaman bir kedi görsem yok bir şey hayır diyor. Yani işe sinmemek değil ama o olmadığını biliyorsun. Sanki benim yavrum başka bir yerde beni bekliyor gibiydi. Derken bir gün mavi led ışıklarla aydınlatılmış bir kedi yatağında yan yana duran biri dişi, biri erkek iki kardeş yavru kedi ilanı gördüm. Dişi sahiplenilmiş ama biz dişi arıyoruz o zamanlar. Neden? Çünkü sözde bilir kişiler öyle öneriyor. Sağdaki erkek yavruya baktım ve o an dedim ki işte bu bizim kedimiz. O hissi bilirsiniz. Yaşayacaklarınızı sezdiğiniz bağın getirdiği bir hissiyat. Onu otobüse verip göndermelerine izin veremezdim tabii ki. Konforlu ve güvenli bir yolculuk yapmalıydı. Hemen soluğu İzmir'de aldık ve işte o gün on altı Mart iki bin on sekiz hayatımıza Mişa'nın girdiği gün. İzmir'den çocuğumuzu alıp Ankara'ya evimize dönerken arabanın arka camında çektiğim ilk fotoğrafı hala hatırlıyorum. Adeta kartpostal resmi gibiydi. O zamandan belliymiş Mişa'nın ne kadar fotojenik olacağı. Bir o kadar tatlı ve sevecen ki tam yumurcak yani. O günden sonra evimizdeki monotonluk tamamen bitti. Yerini heyecana bıraktı. Her gün Mişa'nın hareketini tıpkı yeni doğmuş bir bebeğin günlük değişimlerini izlemek gibi şaşkınlıkla ve kahkahalarla izlerdik. Her anı bir macera, her hareketi bir kahkaha konusuydu. Mişa evin neşesi oldu birden. Biz de her gün onu keşfetmeye devam ettik. Aslında farkında olmadan eşimin manifestosu gerçekleşmişti. Mişa hayatımıza girdikten çok sonra hani bu Facebook'un yıllık anı hatırlatıcıları olur ya, işte o hatırlatıcılardan birinde eşimin sayfamda paylaştığı yavru bir kedi fotoğrafı, açıklamasında da ister misin yazıyordu. O zaman böyle gözümün ucuyla bakıp cevap bile yazmadığım bir fotoğraftı bu. Şimdi tıpatıp aynısı hayatımın parçası olmuştu bile. Mişa. Kaderin cilvesi mi desem, evrenin bir oyunu mu bilemedim. Tabii ilk başlarda Mişa ile bazı küçük komiklikler de yaşadık. Mesela unutmadığım anılardan birini anlatayım. Onun kum kabını banyoya koymuştum ve eski tip bir sifon vardı o banyoda. Sesi o kadar yüksek çıkıyordu ki <laughs> Mişa tuvaletini yapıyor olsun hiç fark <laughs> etmiyor. Banyodan bir kaçışı olurdu. <laughs> Asla alıştıramadım.
Artık kum kabının yerini değiştirdim de öyle rahat etti çocuk, ihtiyacını giderdi. Ne günlerdi. Ama hala sifon sesimden kaçıyor. Çocukta travma oldu bu. <laughs> Aklıma gelenlerden birisini daha anlatmak istiyorum. Mişa evimize gelmeden hemen önce kendi ellerimle ona karton ve böyle hasır iplerle sabahlara kadar sabahlayıp zor da sayılmayacak yuvarlak bir tırmalama evi yapmıştım. Mişa geldi, günler geçti. O tırmalama evine ne tırnaklarını sürdü ne de içinde yattı. Emek emek ne heveslerle yapmışım. Bir kere kullan be çocuk, değil mi? Yok, sen ne dersen de, ne yaparsan yap, o kendi ne isterse onu yapacak bir kere. Tam ümidimi kesmişken bir sabah uyandım ve bir de ne göreyim? Mişa o tırmalamanın içinde uyuyor. Bizi her zaman şaşırtmaya bayılıyorlar gerçekten. Her anları bir hatıra, her anı bir keşifti bizim için. Eğer mümkün olursa link içinde açıklamalarla bu anılarımızı fotoğraflarla da paylaşmayı deneyeceğim muhakkak. Çocukluğumda yaşadığım travmalar evet kedilere karşı bir mesafe koymama neden olmuştu. Ancak dünyanın en uysal ırkı olarak bilinen Persiyen cinsi Mişa bu korkularımı aşmamı sağladı. Mişa'nın sakin ve sevecen doğası sayesinde kedilere olan çekingenliğimi atlattım. Şimdi ise tam anlamıyla bir kedi severim. Kediler ruhumun yansıması gibi. Onlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldiler. Mişa'nın evimize kattığı neşe ve heyecan bizi yeni bir maceraya daha çıkardı. Mişa'nın yanında bir dost da olmalıydı, değil mi? İşte o noktada Barbie hayatımıza girdi. Gördüğümde aşık olmuştum ona. Barbie tam da aradığımız sakinlik ve dinginlikte bir kediydi. Beyaz tüyleri, buz mavi gözleri tam bir prenses gibi görünüyordu. Ama karakteri ise bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Aslında ismini de taşıyor. Barbie dışarıdan soğuk gibi görünen ama bir kere güvenini kazandığında size sonsuz sadakatiyle bağlanan bir kediydi. Mişa ve Barbie adeta birbirini tamamlayan iki ruh oldular. Biri enerjik ve oyunbaz, diğeri ise ağırbaşlı ve koruyucuydu. Sadece bununla da kalmıyor. Ben gerçekten onlara karı koca diyorum. Çünkü birbirlerini gördüklerinde dudaklarından öpüyorlar, koklaşıyorlar bildiğin. Ve tabii ki bu tutkunun meyvesi olan Duru ile de hayatımız daha anlam kazandı. Duru, Barbie ve Mişa'nın yavrusu olarak dünyaya geldiğinde evde bambaşka bir heyecan yaşandı. Duru hem annesi Barbie'nin zarafetini hem de babası Mişa'nın enerjisini almıştı. O bir bakıma Barbie'nin tam zıttıydı. Canlı, enerjik ve her an bir maceraya atılmaya hazır. Evin en küçük prensesi olan Duru, Mişa ve Barbie'nin arkasındaki dengeyi tamamen değiştirdi ve bu küçük aileyi daha da yakınlaştırdı esasen. Duru'nun neşesi ve hareketliliği evde her gün yeni bir hikaye yazılmasını sağlıyordu. Böylece kedilere olan mesafemi Mişa sayesinde aştım ve kendimi tam anlamıyla bir kedi sever olarak buldum.
Evet, yine seviyordum onları. Nerede bir çaresiz kedi görsem kıyamıyordum, alıyordum. Ama daha çok kedileri sevdiğimi Mişa'dan sonra öğrendim. Çünkü her ırkın farklı karakteristik özellikleri oluyor ve benim karakterime en uygun uyan ırkmış. Farkında olmadan aslında beni kendine çekti o. Onlar sayesinde veteriner hekimliğe de adım attım. Ondan bahsetmek istemiyorum bile. Ama bilmenizi istediğim bir şey var. Başka ne oldu? Bilin bakalım. Annem bile kedi sahibi yaptım. <laughs> Onlar yeter ki bir kez hayatımıza dokunsun gerçekten. E, çok duymuşsunuzdur zaten böyle hikayeler. Ben de çok sebepte oldum. Çok da denk geldim. Bu hikayeleri çok da dinledim. Evde kediyi en istemeyen kimse en çok seven o olmuştur muhakkak. İşte hep duyarız ya, o kedi gelirse ben giderim der. Sonra bir bakarsınız <laughs> kediyle sarmaş dolaş. Yani bu hikayeler çok gerçekten. Yeter ki dediğim gibi onlar bir kez hayatımıza dokunsunlar. Şimdi bu dünyada boşlukta hissetmiyorum. Kedilerle dolu bir hayatım var. Ve tüm bunları anlatırken fark ettim ki Mişa'dan ve onun prenseslerinden önce de ne kadar çok temas olmuş aslında kedilerle, köpeklerle. Bu podcast serisinde sizlere kedilerle ilgili daha birçok hikaye paylaşacağım. Bazen güleceğiz, bazen duygulanacağız, bazen de bilgileneceğiz. Ama en önemlisi bu güzel canlarla olan bağımızı her bölümde daha da derinleştireceğiz. Bugün sizlerle Mişa ve Prensesleri nasıl doğdu artık biliyorsunuz. Sonunda hayatıma kalıcı evlatlar edinmeyi, onlara yetebilmeyi başardım bence. Ne dersiniz? Onlar sadece kedilerimiz değil, evimizin neşesi, hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldular. Hayatımıza sadece neşe katmadı, aynı zamanda bize sevginin, sadakatin ve dostluğun en saf halini öğretti. Onlar bizim küçük ailemizin en değerli üyeleri ve her gün birbirimizi yeniden keşfetmemize vesile oluyorlar. Tabii bu hikayede adı geçmeyen ama kalbimizde iz bırakan başka dostlarımız da oldu. Bazılarını sahiplendirdik, bazılarıyla kısa ama unutulmaz anlar paylaştık. Her biri bize sevginin ve şefkatin ne kadar güçlü olduğunu öğretti. Mişa ve prensesleriyle dolu olan maceramız her gün yeni bir sayfa açarak devam etmeye devam ediyor. Bir sonraki bölümlerde belki de Barbie'nin, Duru'nun hayatımıza nasıl renk kattığını daha detaylı bir şekilde paylaşırım. Bir sonraki bölümde bu sevgiyi paylaşmanın en güzel yollarından biri olan sahiplenmeyi konuşacağız. Yeni bir dost edinmenin ne kadar özel bir yeri ve sorumluluk gerektiren bir karar olduğunu, sahiplendirme sürecinde dikkat etmemiz gerekenleri ve bu süreçte neler yaşayabileceğimizi tüm detaylarıyla ele alacağız. Eğer bu hikayeler sizin de kalbinize dokunduysa, ilerleyen zamanlarda daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bizi takip etmeyi ve yeni bölümlerden haberdar olmayı unutmayın. Instagram adresimiz Misa ve Prensesleri sayfamızdan iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizleri sevgiyle kucaklıyor. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmeyi dört gözle bekliyorum. Hoşça kalın.